Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Disney oyuncak hazırladı. Çok heyecanlıyım.
Herkese merhaba. Bugün yurt dışından gelen bir Disney çantamız var. İçinde çok güzel oyuncaklar var. Çok heyecanlıyız ikimiz de Azra'yla. Bakalım içinde ne var? Hemen başlayalım. Azra çok heyecanlı. Hemen çanta açıyor. Ve içinden bir Prenses Sofia paketi çıkıyor.
Bakın arkadaşlar. Sofia paketimiz var.
Azra, heyecanlı mısın?
Hı hı.
Aç bakalım paketi.
Açamıyorum.
Açıyorsun bak. Arkadaşlar açıyoruz. İçinden vay canına şunlara bak Azra. Çok güzeller. Figürler harika. Bunları da çıkaralım. Çok güzel. Arkadaşlar burada açtık. Çok güzel figürler çıktı içinden. Azra da çok mutlu.
Onların?
Adları ne?
Tuk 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 tuk.
Arkadaşlar bakın Sofia'nın harika minimumsumuz var burada. Çok güzel kanatları var. Burada Sofia'nın erkek kardeşi yani abisi James var. James'in ikisi Prenses Amber.
Arkadaşlar Prenses Sofia var. Bunun eteği elbise.
Arkadaşlar bir Prenses Sofia'mız daha var. Bu Prenses Sofia'yı çok tatlı yapmışlar. Çok hoşuma gitti gerçekten. Çok tatlılar.
Var, tavşan var.
Videonun sonunda bunlarla biraz oynayalım mı Azra?
Oynayalım.
Tamam. Hadi aç bakalım bir tane daha. Bir Aslan Koruyucular paketi. Benim en merak ettiğim buydu. Aslan Koruyucular paketi var. Paketini ben buna zarar vermeden açacağım. Çünkü çok hoş yapmışlar bence paketini. O yüzden güzel bir şekilde açalım. Zarar vermeden açacağım dedim ama zarar verdim. Aslan Koruyucular paketi. Kapan gibi kaptı hepsini ve oynayacağız bunlarla. Bunlar çok hoşuma gitti gerçekten bu oyuncaklar. Bakın Simba var. Bu galiba Simba. Mufasa ölmüştü çünkü Aslan Kral'da. Ben Aslan Kralı ve Aslan Koruyucuları çok seviyorum. Severek takip ediyorum. Beşli var. Galiba tek sevmediğim özellik Beşli ile onunun birbirlerine yapışık olması. Hiç hoşuma gitmedi gerçekten ama harikalar. Ah, Azra oradan bir oyuncak daha çıkardı.
Elsa.
Ah, bir peluche Elsa. Elsa'mız var. Elbisesine bayıldım gerçekten. Bakın simli bir elbisesi var. Buzdan. Çok hoşuma gitti. Burada da etiketi var. Buna ihtiyacımız olmadığı için keseceğim. Ah.
Merhaba, Hop Hop TV'ye gelmek benim için harika bir duygu. Şimdi ben Azra'nın yanına gidiyorum. Hey, ben nerede oturacağım?
Burada.
Tamam. Azra, çantadaki son oyuncağı alır mısın? Oyundan alıkoyduk seni ama.
Ve
Bir Frozen paketi. Bu zaten Amerika'dan <laughs> buraya gelene kadar açılmıştı biraz. Ben de katkıda bulunayım. Frozen paketini de açtım ama Azra onları göstermeme izin vermiyor. Ben şuradan kapayım bir tane. Bakın burası Sven var. <laughs> Tamam, geri vereceğim şimdi. Burada Sven'imiz vardı. Ki Azra, Kristoff'umuz var. Sonra Elsa var. Elinde bir kar tanesi var.
Korkunç Elsa.
<laughs> Neden korkunç ki? Anna var. Azra korkunç dedi Elsa'ya. Hans var. Diğerleri başka yoktu galiba. Bu kadar.
Arkadaşlar şimdi oynayacağız.
Merhaba Fuli.
Merhaba. Senin adın ne?
O kadar. Benim adım Beşli.
Beşli. Sen ağır mısın?
Evet, ben çok ağırım. Çünkü ben bir hipopotamım.
Senin adın ne?
Ah. Benim adım da Ono.
Ono.
Beşli'ye kanıt attım.
Kuş düştü diyor.
Yo, düşmedim. Merhabalar, benim adım Olaf. Senin adın ne?
Fuli.
Fuli. Çok mu hızlısın sen? Çok hızlısın diye duydum.
Evet.
Vay canına. Nereye gittin böyle?
Çok hızlıyım.
Bizim adımızı bilen var mı? <laughs> Arkadaşlar bunların adlarını tamamen unuttum. Bunların adlarını yorumlara yazarsanız çok sevinirim gerçekten. Hey Fuli.
Ne?
Bunga'yı gördün mü?
Görmedim.
Sofya'yı uçuracağım. Uçuyoruz birlikte, yaşasın. Kristof, Kristof, havuç var mı?
Hayır.
Yok yok, maalesef bugün havuç alamadım. Yanında havuç yok. <laughs> Hayır, ben havuç istiyordum ama. Merhaba.
Benim adım Sofya.
Benim adım da Sofya.
Benim adım Normal Sofya.
Benim adım da Normal Sofya.
Benim adım Normal Sofya da bir.
Benim adım da Normal Sofya'da bir. Siz kimsiniz?
Frozen.
Frozen. Ben hepinizin kralı Simba. Benim oğluşum nerede oğluşum? Hoş geldin Koyon. Hadi kükrede bize bir yol aç.
Tamam. Arkadaşlar.
Bye bye arkadaşlar.